Herkese selam arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle 5 çayının vazgeçilmezi, harika kıvamıyla birlikte mükemmel bir tatlı olan Kıbrıs tatlısı hazırlayacağız. Birkaç aşamada olması gözünüzü korkutmasın, yapılması gayet kolay. Tadı bir o kadar lezzetli olan tatlımız için hazırlıklarımıza başlayalım. Tatlımız için öncelikle şerbetimizden başlıyoruz. Şerbetimizin soğuk olması lazım ki tatlımız fırından çıktığı zaman ilave ettiğimizde direkt şerbetini çekebilsin. Bunun için uygun bir tencereye 3 su bardağı suyumuzu ilave ediyoruz. Ardından 2,5 su bardağı toz şekerimizi ilave ederek ocakta kaynatıyoruz. Ocakta kaynayıp koyulaşacak olan şerbetimizin içerisine kaynadıktan sonra birkaç damla limon ilave edebilirsiniz. Bu hem aşırı tatlı gelmesini önleyecektir hem de bir miktar daha koyu olup daha hızlı çekmesine yardımcı olacaktır. Hazır şerbetimiz ocakta kaynarken biz de o sırada zaman kaybetmeden kremamızı hazırlayalım. Kremamız için uygun bir tencereye aldığımız 1 litre sütümüz var. Üzerine 1 su bardağı nişasta, yarım su bardağı toz şeker, kaynayıp kıvam aldıktan sonra üzerine 1 paket vanilyamızı ekliyoruz. Ocaktan aldıktan sonra ilk sıcağı geçer geçmez üzerine 1 paket toz krem şanti dökerek çırpıyoruz. Tatlımızın kek harcına geçmek istiyorum. Malzemelerimiz 5 adet yumurta, 1 çay bardağı toz şeker, 1 çay bardağı sıvı yağ, 1,5 su bardağı Hindistan cevizi, 1,5 su bardağı galeta unu, 1,5 su bardağı kırılmış ceviz ve 1 paket kabartma tozumuz var. Öncelikle yumurta ve şekerlerimizi uygun bir kaba alıp pürüzsüz oluncaya kadar çırpıyoruz. Daha sonrasında sıralama fark etmeksizin malzemelerinizi ekleyerek karıştırmaya devam edebilirsiniz. Malzememizin içerisinde un olmadığı için kullandığımız malzemelerden dolayı tatlı harcımız bir miktar koyu olabilir. Bu gözünüzü korkutmasın. Aslında olması gereken budur.
Kremamız istediğimiz kıvama geldi. Altını kapatıp içerisine bir paket vanilyamızı ilave ederek ilk sıcağının geçmesini bekliyoruz. Daha sonrasında bir paket toz krem şantimizi ilave ederek pürüzsüz bir kıvam alıncaya kadar çırpıp daha sonrasında soğumaya bırakıyoruz. Soğumaya bıraktığımızda üzerini bir streç filmle kapatıp üzerinin kabuk bağlamamasını sağlıyoruz ki tatlımızın kreması üzerinde pürüzsüz bir kıvam alabilsin. Tatlımızı dikdörtgen fırın borcamında yapıyoruz. Altını yağlayıp bir miktar un attıktan sonra üzerine kekimizin harcını döküp 180 derecelik fırında yaklaşık 25-30 dakika pişirerek alacağız. Fırınımıza koymuş olduğumuz kek harcımızı dilerseniz kaşıkla, dilerseniz uygun bir spatula ile düzleyerek fırına gönderebilirsiniz. Tatlımız fırına girmeye hazır şu şekilde. Dediğim gibi koyu kıvamlılığı gözünüzü korkutmasın. Herhangi bir problem yaşamayacaksınız bu konuda. Çırpmak için uygun bir kaba aldığımız muhallebimizin üzerine bir paket toz şantimizi ekleyip pürüzsüz kıvam alıncaya kadar çırpıyoruz. Daha sonrasında soğumaya bırakacağız. Muhallebimizin kıvamı oldukça akışkan ve pürüzsüz oldu. Şu şekilde gösterebilirim. Az önce de söylediğim gibi kremamızın üzeri kek harcımız pişene kadar kabuk bağlamaması adına üzerini streç filmle kapatıp hava almayacak şekilde soğumasına yardımcı oluyoruz. Tam kenarlarından itibaren streç filmimizin kapandığından emin olalım ki içerisine hava almasın ve kolaylıkla soğuyabilsin. Kek harcımız hazır bir şekilde. Üzerine şimdi kürdanla hafif delikler açıyoruz ki şerbetimiz daha iyi çeksin.
Şerbetimizi bir miktar çekmesini bekliyoruz. Zaten çok fazla bir şekilde üzerinde kalmıyor. Daha sonrasında kremamızı ilave edip üzerine süsleyeceğiz. Kekimiz şerbetini çekmiş bir vaziyette, üzerine kremamızı ilave ediyoruz. Tatlımızın muhallebisini üzerine ilave edip düzledikten sonra süslemeden önceki kısmı tamamdır. Bu kısımda size tavsiyem dilimlemenizi yapmanızı tavsiye ediyorum. Daha sonrasında Hindistan cevizinizi ilave edin. Çünkü dilimlerinizi alırken Hindistan cevizi ilave ettikten sonra keserken kenarlarında dağılmalar ya da şeklinde bozulmalar olacaktır. Bu da haliyle sizin hoşunuza gitmeyecektir. Bu şekilde daha önceden dilimlemenizi yaparak Hindistan cevizinizi üzerine ilave etmenizi tavsiye ediyorum. Burada da kesim yaparken kesiminizi yaptıktan sonra muhallebili bir pasta olduğu, tatlı olduğu için bıçağınız şu şekilde muhallebiye bulanacaktır. Bunu öncelikle bir peçete yardımıyla fazlalık muhallebinizi alıp diğer kesiminizi daha sonra yapmanızı tavsiye ediyorum. Bu şekilde de tatlınız bütünlüğünü koruyor olacak. Muhallebimizin süsleme bölümünden önce mutlaka üzerini Hindistan cevizi ile kaplayın. Daha sonra süslemenizi uygun şekilde yapıp servise sunum hale getirebilirsiniz.